Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidena evveline vel ahirin. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Hayyu ya Kayyum. Şuraya tak. Yok yok tak tak. Tak. Ya Zel Celali vel İkram. Ya Rabbel Alemin. Sana sonsuz ve nihayet şükürler olsun ki yine ikram ettin, ihsan ettin, Efendi babamın ölüm yıldönümüne bizleri kavuşturdun. Ve yine ikram ettin, ihsan ettin, bu Allah dostunun mezarının başında da bizleri buluşturdun. Ya Rabbel Alemin, başta Peygamber Efendimizin şefaatini üzerimize daim eyle. İnşallah o güzeller güzelinin, o sultanlar sultanının edebiyle edeplenip, ahlakıyla ahlaklanmamızı nasip eyle. Onun sünneti üzere yaşamamızı nasip eyle. Ümmetim, ümmetim dedi ümmetlerden eyle. İnşallah rüyamıza girmesini nasip eyle. Rüyamızı şereflendirmesini nasip eyle. Kutbul Aktab, Bedir Efendimizin de himmetini üstümüze daim eyle. Kalbimizde bulunan sevgisini artır ziyade eyle. Ya Rabbi, İnşallahurrahman, Efendi babamın da aşkını, muhabbetini kalbimizde ziyade eyle. Onun da inşallah himmetini üstümüze daim eyle, kaim eyle. Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan hatmi şerifler sana malumdur ya Rabbi. Diğer sure-i şerifler de sana malumdur ya Rabbi. Bunların hataları, kusurları, eksikleri, yanlışlıkları olabilir ya Rabbi. Onların cümlesinin eksikleriyle beraber dergahında kabul eyle. Eksiklerini meleklerine tamamlat ya Rabbi. Ahsen şekilde, makbul şekilde dergahında kabul eyleyin. Hasıl olan sevabın evvela önderimiz, liderimiz, şefaatçimiz, peygamberimiz, canımız, cananımız, her şeyimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, temiz, mualla, mücella pak-ı şerifleri başta olmak üzere Peygamber Efendimiz ve Adem atamız arasında her ne kadarı Peygamber-i Zişan Efendilerimiz gelip geçmişse Bir küllüsü sana malumdur, cümlesinin aziz pak ruh şeriflerine. Bu Peygamber-i Zişan Efendilerimize tabi olmuş âl ve ashablarının da aziz pak ruh şeriflerine, Yar yari güzün efendilerimizin, Aşere-i Mübeşşere efendilerimizin, evladı Resul, ezvacı Resul, Ehl-i Beyt-i Resul hazretlerinin, sahabe-i kiram hazretlerinin, ensar-ı muhacirin tabi'in, tebe-i tabi'in hazretlerinin, mezhep imamlarımızın da aziz pak ruh şeriflerine, hususen Şeyhimiz Hacı, hususen Şeyhimiz Bedir Efendi Hazretlerimizin, Silsile-i Saadat Efendilerimizin ve bilimin tarikat pirlerinin, tarikat şeyhlerinin bir cümlesinin tamamında aziz pak ruh şeriflerine, bu tarikat pirlerine de tabi olmuş, mürüt mürüde, ihvan ihvane, sofi cemaat olaraktan öbür dünyaya intikal eden kardeşlerimizin de ruhu şeriflerine, şeyhimin bir cümle geçmişlerinin tamamının ruhlarına, hanımlarının ve cümle geçmişlerinin tamamının ruhlarına, şu anda ne kadar yaşayan yakınlar varsa cümlesinin tamamının ruhaniyetlerinin makamlarına, ilk şehidemiz Sümeyye validemizin, şehitlerin seyidi Hamza Efendimizin ruhu şerifleri başta olmak üzere, Bedir şehitlerinin, Uhud şehitlerinin, Çanakkale şehitlerimizin, darbiye duran kardeşlerimizin ve son şehidimizin, bahusus iki tane burada yatan şehidimizin de aziz pak ruh şeriflerine, özellikle hususen şu anda huzurunda bulunduğumuz dostum Efendi babamın da aziz pak ruh şeriflerine, Efendi babamın da bir cümle geçmişlerinin tamamının ruhlarına, annesinin ruhuna, babasının ruhuna, abisi Sefa amcanın, Mehmet amcanın, Hasan amcanın, kendilerinin ve hanımlarının daha cümle geçmişlerinin tamamının ruhlarına, Salih kardeşimizin ruhuna, Ahmet abimizin de ruhuna, Efendi babam sağlığında kimin ruh ve ruhaniyetlerine bağış yapmışlarsa bir cümlesi sana malumdur, türlüsünün tamamının ruh ve ruhaniyetlerine. Şu anda yaşayan ne kadar yakınları varsa cümlesinin tamamının da ruhaniyetlerinin makamlarına. Bahusus Hacı annemin de bir cümle geçmişlerinin tamamının ruhlarına. İhvan kardeşlerimizden ve ihvane bacılarımızdan öbür dünyaya kimler intikal etmişse cümlesi sana malumdur bir küllüsünün tamamının ruhlarına. Bahusus yakından tanıdığımız Bülbül kardeşimizin ruhuna, Sebahat ablamızın ruhuna, Hüseyin abimizin ruhuna, Lütfü kardeşimizin ruhuna, Musa kardeşimizin ruhuna, Vahdettin kardeşimizin ruhuna, Mehmet kardeşlerimizin ruhuna, Metin kardeşimizin ruhuna, başkanımızın da ruhuna.
İlahi ente maksudu ve rızaike matlubu diyerekten uzaktan yakından teşrif eden, senin rızana koşup gelen, şurada hazır bulunan bütün kardeşlerimizin ahirete göçmüş olanların cümlesi sana malumdur. Bir türlüsünün tamamının ruhlarına bahusus Hacı Yusuf abim, ihvan kardeşlerimizin tamamı, ihvane bacılarımızın tamamı ilk derslerinden bu zamana kadar inşallah da bundan sonra kimin ruh ve ruhaniyetlerine bağış yapıyorlarsa bir cümlesinin tamamının ruh ve ruhaniyetlerine Hacı Yusuf abimin, ihvan kardeşlerimizin tamamının ve ihvane bacılarımızın tamamına da ahirete kimleri gelmiş geçmişse onların da cümlesi sana malumdur. Cümlesinin tamamının ruhlarına bahusus özellikle şu kabristanda yatan ehli iman, ehli İslam kardeşlerimizin bir cümlesinde tamamının ruhlarına, yeryüzünde samimi olaraktan seni zikreden, senin verdiklerine şükreden, sana güzel güzel kulluk eden, ne kadar Allah diyen mümin ve Müslüman kardeşlerimiz varsa onların da cümle geçmişlerinin tamamının ruhlarına gerek ferden, gerek cemaaten, gerek tarikaten, gerek de siyaseten İslam'a, Kur'an'a, vatanımıza, milletimize, mukaddesatımıza ne kadar hizmet veren kardeşlerimiz varsa onların da bir cümle geçmişlerinin tamamının ruhlarına, başta Hacı Yusuf abim olmak üzere yeryüzünde bulunan bütün dostların ve şurada hazır bulunan kardeşlerimizin ve buraya gelemeyen bir umum ihvan kardeşlerimizin ve ihvane kardeşlerimizin ve şurada hazır bulunan cemaat-ı Müslüm'ün ve yeryüzünde bulunan bütün mümin ve Müslüman kardeşlerimizin de ruhaniyetlerimizin makamlarına bahusus özellikle Hatm-ı Şerif okuyan kardeşlerimizin, Yasin, Mülk, Amme, Vakıa diye Sure-i Celilleri okuyan kardeşlerimizin de bir cümle ahirete göçmüş olanların cümlesinin tamamının ruhlarına hibe ve hediye ediyoruz. Sen dergahında kabul eyle, kabul ile makbul eyle. Ya Rabbi cümle geçmişlerimizi şu sofradan haberdar ve hissedar eyle. Ya Rabbi biz yoktur diyoruz ama hasbel kader. Ya Rabbi içinde bulunduğumuz şu mübarek aylar yüzüsü hürmetine, Ya Rabbi İsmi Azam'ın yüzüsü hürmetine, Esma-i Hüsna'nın yüzüsü hürmetine, Zat-ı sıfatların yüzüsü hürmetine, Ya Rabbi Habibi Edib'in yüzüsü hürmetine, indinde ne makbulse onların yüzüsü hürmetine inşallah yoktur ama hasbel kader azapları olanların şu andan itibaren azaplarını defri eyle. Azapları olmayanların da derecelerini âli eyle, makamlarını yüksek eyle, peygamberlere, sıddıklara, şühedalara, en sevdiklerine komşu eyle ya Rabbi.
Hayatta bulunan bizlere de sağlık, sıhhat, afiyet, huzur vererekten, ikramın olan, ihsanın olan, lütfün olan şu güzel, şu güzel yolda bizleri daim eyle, kaim eyle, sabit eyle, düşmekten, kaymaktan, caymaktan, bıkmaktan, usanmaktan bizleri muhafaza eyle. Sabırla devam edenlerden eyle, menzile girenlerden eyle, hedefe varanlardan eyle, hedefe ulaşanlardan eyle, aksel gayemiz olan Cemalullah'ın nasip eyle, rızana muvaffak eyle, rızana kavuşturacak bütün hayırlı amellere bizleri muvaffak eyle, cennetini ikram eyle, cehenneminden uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbel Alemin. Sevdir bize bütün sevdiklerini ya Rabbi. Sevdir bize ya Rabbi. Şu anda huzurunda bulunduğumuz dostunu ya Rabbel Alemin. Bu dostluğun yolundan izinden gidenlerden eyle ya Rabbi. Almış olduğumuz derslere ya Rabbi ne olur dikkat etmemizi nasip eyle. Başta şeriatı, Kur'an'ı, sünnetullahı ve şu güzel yolu da bizlerde daim eyle. Bu güzel yolun ta zirvesine kadar çıkmamızı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, sana malumdur Ya Rabbi, uzaktan yakından teşrif eden, şuraya gelen kardeşlerimizin cümlesinin Ya Rabbi sıkıntıları vardır, sen biliyorsun Ya Rabbi. Bizzat bana özel olarak müracaat eden çok kardeşlerimiz var Ya Rabbi. Ne olur Ya Rabbi, buraya toplanan kardeşlerimizin, bu kardeşlerimizin yakınlarından, dostlarından, tanıdıklarından, ahbaplarından, Ya Rabbi sevdiklerinden, senin sevdiklerinden, Ya Rabbi bizim sevdiklerimizden ne kadar sıkıntısı olanlar varsa, Ya Rabbi ne olur Ya Rabbi, İsmi Azam'ın yüzü hürmetine, Esma-i Hüsna'nın yüzü hürmetine, şu andan itibaren bütün sıkıntıları uzak eyle Ya Rabbi, uzak eyle Ya Rabbi, uzak eyle Ya Rabbi. İçinde hasta olan kardeşlerimiz vardır. Yine yakınlarından, tanıdıklarından olan hasta olanlar vardır Ya Rabbi. Sana malumdur Ya Rabbel Alemin. Sen ya Şafisin Ya Rabbel Alemin. Şifa sendedir Ya Rabbel Alemin. İnşallahurrahman. Ya Şafi yüzü hürmetine, Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'in içinde bulunan şifa ayetleri yüzü hürmetine, Ya Rabbi Kur'an'ın kalbi olan Yasin-i Şerif yüzü hürmetine, Fatiha-i Şerif yüzü hürmetine, içimizde bulunan masum olan Sabi Sübyanlar yüzü hürmetine ve yine içimizde bulunan Pirifaniler yüzü hürmetine, yeryüzünde dolaşan veliler yüzü hürmetine acilen şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi eski sıhhatlarını iade eyle. Eski sıhhatlarından da sıhhatli eyle. Ya Rabbi şuraya gelip de şuradan Ya Rabbi dağılmadan kardeşlerimizin gönüllerindeki bütün ama bütün hayırlı muratları halk eyle.
Bütün şerlerden koru muhafaza eyle. Ya Rabbi bizler beşeriz, hata ederiz. Buraya gelirken de türlü türlü günahlardan günahlarla geldik. Şahsım için söylüyorum. Ya Rabbi sen bunları biliyorsun, sana bunları söyleyemeyiz. Yüzümüz de yok söylemeye. Ama Ya Rabbi sen, sen gafursun Ya Rabbi. Sen Rahimsin Ya Rabbi. Sen Rahmansın Ya Rabbi. Sen kapına gelene boş çevirmezsin. Vallahi senin şanından değildir Ya Rabbi. Biz de senin affına geldik, kapına geldik, mağfiretine yöneldik, sana güvendik Ya Rabbi. Senin rahmetinin yanında bizim günahlarımızın vallahi hükmü yoktur Ya Rabbi. Sen affeyle bizleri Ya Rabbi. Affeyle Ya Rabbi. Affeyle Ya Rabbi. Şuradan hanemize günahsız olaraktan dağılmamızı nasip eyle. Evladı yerde malda mülkte kötü akıbetlere uğramaktan bizleri muhafaza eyle. Evlat acısını gösterme, sıkıntılarından gösterme Ya Rabbi. Evlatlarımızı bu yola dahil eyle, bu yolda daim eyle. Kur'an'a, sünnet-i Allah'a tam bir teslim olanlardan eyle. Hayırlı evlatlar eyle Ya Rabbi. Hayırlı nesiller ikram eyle bize Ya Rabbi. Evlenmiş olanların geçimlerini güzel eyle. Evlenmemiş olanlara da iyi huylu eşler nasip eyle. Ya Rabbi alim ve alime nesiller nasip eyle. Rızıklarını geniş eyle, bol eyle. Ya Rabbi yine özel müracaatlar vardır Ya Rabbi. Geçim darlığı çekenler vardır, ailede huzursuz olanlar vardır. Ne olur Ya Rabbi onların da huzursuzluklarını izale eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, Ya Rabbi bizleri Kur'an'a tam bir teslimle teslim olanlardan eyle. Şeriata tam bir teslim olanlardan eyle. Ya Rabbi inşallah Rahman senin şeriatına muhalif olmuşsak, Kur'an'ına muhalif olmuşsak, Ya Rabbi Efendimizin edebine, ahlakına muhalif, sünnetlerine muhalif olmuşsak, dostlarına muhalif olmaz, olmuşsak ne olur bizleri affeyle. Tekrarına düşmekten koru muhafaza eyle. Şu güzel ülkemizde kardeşçe yaşamamızı nasip eyle. Birbirimizi Allah için sevenlerden eyle. Birbirlerinin haklarına, hukuklarına Allah için riayet edenlerden eyle. Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, sen onları biliyorsun Ya Rabbi. Birliğimizi bozmak isteyenlerin birlikleri bozulsun Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi parçalamak isteyenlerin kendileri parçalansın Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi ekonomik yönden çökertmek isteyenlerin kendileri iflas etsin Ya Rabbel Alemin. İç düşmanlarımızın şerrinden, dış düşmanlarımızın şerrinden, birleşmiş olan kafirlerin şerrinden sana sığınıyoruz Ya Rabbi. Başta ülkemizi, bütün İslam beldelerini koru muhafaza eyle Ya Rabbi.
Mazlum ve mağdur durumdaki kardeşlerimize yardım eyle. Muhacir olan kardeşlerimize yardım eyle. Ülkemizde bulunan muhacirlere ensar gibi davranmamızı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri o durumlara düşürme ya Rabbel Alemin. Yeryüzünde nerede bir zulüm gören kardeşlerimiz varsa ne olur ya Rabbi onların zulmetini kaldır ya Rabbi. Onların koruyucusu sen ol ya Rabbi. Onların hamisi sen ol ya Rabbi. Onların muhafaza edeni sen ol ya Rabbi. Senin gücünde, senin gücün yanında onların güçleri nedir ya Rabbi? Bismillahirrahmanirrahim. Ve yemkurûne ve yemkurullah. Vallahu hayrul makirin diye buyuruyorsun. Sadakallahu azim. Herkesin bir planı vardır. Ama planların üzerinde senin planın vardır ya Rabbi. Düşmanlarımızın planlarını iptal eyle ya Rabbi. İptal eyle ya Rabbi. İptal eyle ya Rabbel Alemin. Uzaktan yakından teşrif eden, buraya kadar rahat gelen kardeşlerimizin cümlesinin dönüş yolculuklarında rahat eyle. Hazırla, hayırla, huzurla, sağlıkla, sıhhatle, afiyetle hanelerini dönmelerini nasip eyle. Seneye inşallah bundan daha kalabalık bir cemaatla yine bu dostluğun huzurunda, yine efendim şeyhimizin huzurunda toplanmamızı nasip eyle ya Rabbel Alemin. Nasip eyle ya Rabbel Alemin. Nasip eyle ya Rabbel Alemin. Elfü elfü selatin ve elfü elfü selamun aleyke ya Resulallah. Elfü elfü selatin ve elfü elfü selamun aleyke ya Habiballah. Elfü elfü selatin ve elfü elfü selamun aleyke ya Emine Vahyullah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Ya Rabbena ya Rabbel Alemin, İlahel Alemin. Yapmak suretinde bulunduğumuz şu müracaatlarımızı Kabe-i Muazzama'da huzur-u Resulullah'ta yapılıp da kabul olan dualara ilhak ile müstecab eyle ya Rabbi. Yapmak suretinde bulunduğumuz şu müracaatlarımıza tekabbel minna. Ee, şey adını unutamıyorum inşallah. Yapmak suretinde bulunduğumuz şu müracaatını fetekabbeleha rabbuha bu kabulün sırrı mazhar eyle ya Rabbi. Bi hürmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.